Scooter kullanmak çok kolay görünen bir aktivitedir ki aslında çok da kolaydır. Yeter ki doğru tekniği bilin ve bol bol pratikler yapın. Hadi gelin bugün size biraz scooter kullanma tekniklerinden bahsedelim.
Hazır durmuşken scooter kullanırken özellikle birkaç tane teknik var, onlardan bahsedeyim. En çok yapılan hatalardan biri şu: fren yapmaya çalışırken gazımız açık kalıyor. Bunun olmaması için başlangıç seviyesinde size bir trik vereyim. Şu bileğimizi direkt yukarıya doğru kaldırıyoruz. Eğer bileğimizi yukarı doğru kaldırırsak gazı mecburen kapatmış oluyoruz ve frenimizi rahat rahat sıkabiliyoruz. Birinci triğimiz bu. İkinci bilgi, scooterla alakası yok. Bütün motosikletlerde aynı. Yokuş aşağı duruyorsanız ağırlık ön tarafta olduğu için ön frenle durmanız gerekiyor. Eğer yokuş yukarıysanız bu sefer de arka freni kullanmanız gerekiyor. Tabi bunlar yokuşun eğimine göre değişir. Motosikletlerden farklı olarak debriyaj olmadığı için gaz hassasiyeti çok önemli. Gazda çok hassas olmanız gerekiyor. En çok yapılan hatalardan biri de her yere scooterla sığabileceğini düşünmek. Hiç güvenlik balonu bırakmamak. Her zaman bir kapı mesafesinde özellikle bir boşluk bırakmanız gerekiyor hayatta kalabilmeniz için. Şans bir teknik değildir. Kesinlikle işinizi şansa bırakmayın. Kaderinizi diğer sürücülerin eline bırakmayın. Özellikle scooter kullanırken insanda Icarus sendromu oluşuyor. Neydi bu? Bana bir şey olmaz sendromu. Yine iki tekerin üzerindeyiz. Yine otuz, kırk, elli, altmış, yüz, yüz yirmi kilometre hızlarla seyahat ediyoruz. Yine hayatımız söz konusu. Bu işin de pardonu yok. Scooter kullanmayı küçümsemeyelim. Trafik içerisinde scooter kullanırken başımıza en çok gelecek olan şey diğer sürücülerin sizi kale almaması olacaktır. Küçük bir motosiklet olduğunuz için saygı göstermeyecekler. Çoğu zaman üzerinize kıracaklar. O yüzden normalden daha dikkatli olmanız lazım. Daha öngörülü sürüş yapmanız lazım. Daha önce söylemiştik. yüzde yüz haklı olsak bile her halükarda kaza yapıyorsak eğer biz haksızız. Kendimize soralım, neden önlem almadım? Neden bu adamın önüme kıracağını düşünmedim? Neden sola sinyal veren adamın sağa dönüş yapabileceğini düşünmedim diye. O yüzden her şeyi göz önünde bulunduralım. Çünkü hastaneye yattıktan sonra istediğin kadar haklı ol. Trafik içerisinde veya virajlı yollarda sürüş yaparken ayaklarınızı ileriye uzatmayın. Ayaklarınız normal motosiklet kullanır gibi şu şekilde doksan derece olacak şekilde aşağıda dursun. Hakimiyetinizi arttırır. Scooter kullanırken diğer araçlar bizi kale almazlar, üzerimize sürerler dedik ya. Aslında aynı hatayı scooter kullanan bizler de yapıyoruz. Ne demek bu? Full ekipman giyinmiyoruz. Sonuçta scooter deyip yok parmak arası terlikler, şortlar, tişörtler. Halbuki iki veya üç tekerin üzerine biniyorsanız kesinlikle full ekipman olmalısınız. Tepeden tırnağa. Çok hız yapmıyorum zaten ya demeyin.
Ekipmanlarla ilgili yapılan testler zaten elli kilometre altmış kilometrelerde yapılıyor. Onun üzerinde çok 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 iyi denilen ekipmanların bile ne kadar koruyacağı meçhul. O yüzden önleminizi alın, bana bir şey olmaz demeyin. Her zaman bana bir şey olabilir deyin. Scooter kullanmak basit görünen ama hata yaptığınızda sonuçları çok ciddi olan bir aktivitedir. Unutmayın. Sinyallerinizi kullanın, kornanızı kullanın ama bilin ki ne kornanız duyulacak ne sinyaliniz görülecek. Duymadın mı, görmedin mi diye insanlara çıkışmayın. Çünkü görmezler, duymazlar. Bunu baştan kabul ederseniz buna göre bir sürüş yaparsınız. Kaderinizi başka insanların eline bırakmamış olursunuz. Çok fazla gördüğümüz şey de scooter kullanmayı ciddiye almayıp daha en başta kendisi hakim olmadan artçı almak. Çok büyük sıkıntı. Daha motora kendiniz hakim olmadan arkanıza artçı almayın. Artık motosikletime hakimim, artçı alabilirim diyorsanız da o zaman artçınızın ekipmanları da en az sizin kadar full güvenli olmalı yani. Gel ya ne olacak şuradan şurası zaten deyip sizi ekipmansız motosiklete bindiren kişilerin de motosikletine kesinlikle binmeyin. Çok fazla örnek görüyoruz işte maalesef. Hakimiyetle ilgili antrenmanlardan bahsetmiştik. Scooter için de çok güzel antrenmanlar var. Her motosiklet için geçerli olan. Basit gibi görünen ama yaparken zorlanılan şeyler bunlar. Ben hayatım boyunca spor yaptım. Boks, kickbox, crossfit vesaire. En çok yıllarca küçümsediğim pilatesi yaparken zorlandım. O yüzden basit görünen şeyler aslında sizin için çok zor olabilir. Birinci hareket dur kalk hareketi. Çok basit gibi görünür ama stabil şekilde yapan çok azdır. Motosiklet sürücüsünün hakimiyetini düşük hızlar belirler demiştik. Özellikle dur kalktaki stabilite sürücünün ne kadar hakim olduğunu gösterir. Her zaman stabil sürüş yapma taraftarıyız. Onun haricinde slalom, daha önce de bahsetmiştik. Scooter'da da slaloma çok ihtiyacınız var. Bir engelden kaçmak için veya kontra tekniği çalışmak için çok çok önemli. Başka bir hareket özellikle bizi U dönüşlerine hazırlayan daire parkuru. Soldan ve sağdan olacak şekilde bol bol daire dönüşleri çalışın. U dönüşleri. Gerçek hayatta en çok karşılaştığımız şeyler U dönüşleri. O yüzden U dönüşlerinde ustalaşmanız lazım. U dönüşlerinin haricinde sekiz çizme antrenmanı. sekiz çizmek söylemiştik. Kumanda koordinasyonunuzu ve hakimiyetinizi çok fazla geliştirir. Bol bol sekiz çizin. Çok da keyifli bir harekettir. Motosiklet hakimiyetinizi çok arttırır. Ve en başta söylememiz gerekeni en sonda söyleyelim. Motosiklet hakimiyetinizi en çok arttıran şey yavaş sürüş antrenmanıdır. Bol bol yavaş sürüş çalışın. Scooter'da çok fazla frenle yapmanıza gerek yok bunu. Gaz kolunda hassas olursanız zaten yavaş sürüşünüzü çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Kapa aç tekniğiyle. Ha, daha yavaş yapmak istiyorum diyorsanız arka freni devreye sokabilirsiniz. Son söyleyeceğim hareket de herkes gaz açabilir ama herkes doğru şekilde fren yapamaz. O yüzden bol bol panik fren çalışın. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.